Selamünaleyküm arkadaşlar. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız arkadaşlarım, elhamdülillah iyi. Şöyle bir dün ıspanak kazdıydık arkadaşlar. Onu da <clears throat> azıcık haşlayıp ondan sonra yumurtayla kavuracağım arkadaşlar. Bunu ocakta kavrulsun, haşlayayım. Kavrulsun. Ondan sonra iki de yumurta kıracağım. Soğan. Arkadaşlarım o zaman da yaparken sizlerle de çekerim. Ondan sonra şöyle bir haşlayalım. Bu da bana gerçi yeter şu. Şu bize yeter. Ben bunu ıslatayım. Şişini ala dursun, toprağını nem gide dursun arkadaşlar. Evet, şöyle ıslansın bu. Ondan sonra da şunlarımı da bir ayrı yapayım. Ocak kapıyı örtülmemiş.
Kapıyı örtülmemiş.
Kapı da iyi örtülmemiş.
Patatesleri döktün mü?
Yok.
Onu da salata etsek ıspanak var, şey varsa.
Ne?
Marul.
Ne salata dedi?
Şey patatesleri.
Ha, he. Ocağı ben yakayım. Ocağın üstüne koyayım, bu kızsın.
Ocak yanıyor mu da?
Ne?
Ocak yanıyor mu da?
Yani.
Oh. Niye böyle şey diyor bu?
Neyle?
Çok çiğli geliyor.
Ne gibi?
Yani her yere sıçrıyor demek istiyorum.
Hortumu gitmiş onun. Nereye gittiyse. Bilmiyorum. Burada. Niye? Yakarım ben onu. Çakmak nerede?
Ama çakmak şurada kapının önünde.
Nerede?
E?
Neredeydi?
Şurada kapının önünde.
Burada mı?
He?
Hı. Ay anam.
Ayakkabımı doğru attım. Kopya attıydım.
Onu alırım sonra.
Ayaklarım hep pasak. Yarın girmeyin böylece de. Şuraları bir halledeyim. Ondan sonra gireyim. Yilde nasıl tutacak ki?
Ne bileyim.
Aman. Ateş kalmamış ki. Yanmayacak. Hani? Hı hı. Hı.
Zor yanıyorum.
Şey bitmiş, gazı bitmiş. Evet arkadaşlar, ocağımı da yakıyorum. Yansın, ondan sonra da ıspanağımı kavurayım. Yıkayayım, yuyayım. Ispanağı da atalım. Heh. Evet, şurada patates de. Patates de dursun, şunu da sokuvereyim de dursun bari. Heh. Of. Bu yansın. Ispanağımı yıkayayım, getireyim. Ama yilden de hiç yanmayacak herhalde. Ne demişler sen ime de. İşin mi iyisin derler. Onun dediği. Tütüyor bakalım. Abarın Turgut'un sobası bu tütüyor. Tütsün bak. Ya batmaya sıcak. Hı. Tamam.
Hı. Şu otumu da yıkayayım da arkadaşlar. Şunu da dolaba atalım.
Atalım.
Buralar temiz arkadaş. Bir daha yıkanacak. Bunu bir daha yıkayacağım. Tamam. Aziz Allah. Şefaat Resulallah. Neyse arkadaşlar, kavururken sizlerle görüşelim can dostlarım. Hapşırıver istersen bir.
Güneş olması lazım.
Ee?
Güneş olması lazım.
Abo. Evet arkadaşlar, şöyle ıspanağımızı koydum. Ocağımız yanıyor. Bu haşlansın. Ondan sonra yaktık ocağımızı. Hay anam. Ne ya ne ya amanı. Aman neymişsin de ne değilmişsin. Bunu yumurtayla kavuracağım. Can dostlarım. Kavrulsun. Şöyle de o yandan oturuyor. Elini batırma ya. Daha yeni yıkadın ellerini.
Yo, elimi yıkamadım ki.
Ee, dursun git. Şu iri yol yeter. Bağlarımız da usul yavaş patlamaya başladı arkadaşlar. Şura bir iki daha alacağım Efraim dayıdan, Efo dayıdan. Ondan sonra iki üç daha atayım. Onda Şeysin. Büyüsün ha bir öyle ölür kalırsak çoluğumuz çocuğumuz yer içer. Yaprağını düşürür, üzümünü yer. Dışarıda bağımız yok, bahçemiz yok arkadaşlar. Öyle şöyle elimizin geçtiği yerlere hep atıyor bağa. Ha bir yaprağını basarık. Ne gördün, cızlan mı?
He.
Zaten sen cızlanı yiyecek dersin ki cızlan da sana batacak. İyi böreğini yapıp yiyorduk.
Şunlar bağlanacak iyi.
Ne onlar bağlanacak şöyle de gidecek şu yanına doğru.
Uçları hiç açmadım.
Sizler ne, ne yaptınız arkadaşlarım? Sizler nasılsınız? Sağlığınız, sıhhatiniz nasıl? İyi mi? Vallahi bizler de iyiyik. Girip çıkıyor. Ondan sonra ye iç. İş güç. O.
Şey, videoyu başlattım da videoyu başlatmadan önce şunu ucundan tut diyor.
Ne iş görüyorsun hani sen?
<laughs>
Aman.
Kule yapacağımış.
Lan kule oradan olur mu lan?
Onu bundan olmaz mı?
Bundan olmaz.
He?
Bu kumdan olmaz.
Mı?
O kumdan olur mu kule? Havası bozuk.
Olur. Allah Allah.
He olur.
Olur. Olur da olur. Olur
Ama
Şot,
da kuku.
yoruldum.
şotlar inekler yemez mi?
E?
Şotları.
Hangi otları?
Şonları. Şöyle.
Şunları mı yiyor?
He.
Yiyin, yiyin.
İşte ineğin olacak da yiyecek.
İnek kaşırabiliyor musun?
Vallahi.
En kötü inek. Aman bir dinlenim hele arkadaşlar. Baba öldüm. En kötü inek yüz milyar. En kötü kurban hissesi yirmi beş otuz milyar. Mesule, mesule. Nasıl alacak? Mesule. Evvelden ne? on liraya on beş liraya alıyordum bir ineğe. O zaman da o para iyiydi.
He.
Ama şurayı da yarı kesileyim. Öldüm. Yoruldum.
Şey bizimkinde fazla ot yok da ablamın da çoğumuş.
Ya onu daha bir sefer kesilledik.
Şuraları alayım daha yarın.
Hı hı.
Bunlar ne yarın kar taşır. Yolunmaz şunlar var ya. Kara olan kava edilir şunlara. Bunlar yarın şeydir. Ay. Eşiğin zamanı geçmiş ama. Vallahi. Yoruluveriyor hemen. Vallahi. Şimdi şöyle. Lan nasıl da çay bağlamış. Çaycık kavurdum arkadaşlar. O da bir iyi olmuş. Mesule yemedi. Vallahi. O da bir iyi olmuş. Soğan ettim, yumurta ettim. Hal bizim taze ıspanak. Organik ıspanak. Yemedi. Ispanak da mı yenmez? Bir yıl güçlenirsem ıspanaktan güçleneceğim. Vallahi ıspanak cacığıydı. Böreğiydi.
Ispanak yemedik demezsiniz.
E,
Ispanak yemedik demezsiniz.
ben ıspanağı severim ki.
Annem de bana dün diyor ıspanak ye de çocuk güçlensin diye.
<laughs> Temel girret gibi güçlensin anam çocuk. Çocuk güçlensin. İyi samırsak, soğan. Bas. Davarlar meyleşiyor, davarlar geldi herhalde.
<laughs> He. Benim erkek kardeşim nasıl yer soğanla sarımsağı?
Kim?
Erkek kardeşim.
Erkek bizim Serhat da sever. Ona yeşillik olsun tamam. Soğan, samırsak, marul, tere, çıtlık. Ne olursa olsun sever o. O yemeğin yanında ne arkadaşlar pek yer o. Aman bir sever. Nasıl? Halil.
Ne?
Buraya getir hele oğlum, şurayı bir atayım hele. Oho.
Al.
Getir.
Ama dur. Geç.
Şu pasaklarını alayım şöyle atayım da. Heh. Şöyle şeysin de yine bir yağmur yaşlayan olursa. Tamam güzel.
Ne örüyorsun? Elin ayağına ne vurun?
Üstümü batırma oğlum.
Alt üst gelsin. Hani elin ayağına vurun oğlum. Hı, deme bak. Şuraya bayağı keserledim de arkadaşlar, ha, yağmur yağarsa sulansın. Hakan getirdi herhalde çekip.
<laughs> Ben de onu diyeceğim de.
Heh. Şöyle yağmur yağsın dolsun içine. Uf, yoruldum arkadaşlar. Neyse can dostlarım, bugünlük de böyle bir video olsun. Kısa oldu ama sizleri fazla sıkmayayım diyen arkadaşlar. Yarınki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Hepinize buradan hayırlı akşamlarınız olsun. Evet arkadaşlar. Kurdun kızı karnı doydu mu gözü işte olurmuş ya. Onun hesabı karnımız burnumuz doydu. Onda samırsağımız bayağı otlanmış da onları da keselim. Getir oğlum. Keser al gel. Onda şuralarımızı bir daha keselim. Şu samırsak şura. Ondan sonra şurada samırsak var, o keserlenecek. Haydi lan, ne dikiliyor?
Yok diyor.
Lan oralara iyi bak lan. Olduğu yerde durmaz ki, şöyle aranmaz o. O keseri bulup da sen yer keserlemezsin onu. Ha.
Şu odunluğa bak bakayım be.
Ne?
Odunluğa bak, odunluğa koş. Haydi.
Demek ki çocuk doğru diyormuş.
Çabuk.
<laughs>
Var da sapı çıkık var.
Hı.
He. Sapı çıkık var. Bunları alayım da. Anam ağzına dar ot. Vallahi konlu olduğundan mı ne? Şunlara küçücük küçücük çıkıyor. Bunlara. Keserleyeyim de getir oğlum, yürü hele yürü. Ayağını biraz kaldır. Lan kaldır da getir lan.
Horoz da onun önünden nasıl koşuyor?
He. Getir getir getir, yürü yürü yürü. Sizler ne, ne yaptınız arkadaşlarım? Sizler nasılsınız? Sağlığınız, sıhhatiniz nasıl? Yürü lan. Sağlık, sağlık.
Yarından sonra okulun var Ali.
Yarın okul mu var?
Yarından sonra.
Bir daha yatacağım, bir daha yatacağım yarın.
Dokuz gün neresi oldu? Hayır, yarın da gitti mi? Yarın gideceğim.
Yarın gideceğim oğlum. Yarından sonra okulun var senin.
Ee?
Pazartesi günü okulun var. Yarın pazar. Bu gece, bu, bu, bugün yatacaksın.
Ee?
Yarın anneannen koyup gelecek seni.
Ee?
Tamam mı?
Anam dokuz gün oldu mu kız?
Oldu.
Ee? Vallahi geçen, geçen günler belirsiz. Aman şurada kırçıldı galiba. Şurada kırçılmış.
Onlar önceden mi kopartmışlar?
Ne bileyim. Kırıbı da bir atlatamadık. Vallahi. Nasıl kırıbıymış ne bileyim.
Gari buraya hiçbir şey ekleyecek misiniz?
E?
Nereye?
Ne diyor?
Buraya.
Üf, gayrı buraya hiçbir şey ekmeyecek misiniz?
Ekecek oğlum domates, biber, salatalık.
Hı hı.
Ne?
Yo, samsaklar duracak.
Onlar duracak. Yetti mi? Ondan sonra da bunu yine de biber ekecek. Ya. Şöyle keseleyim de otları ölsün.
Ne? Rümeysa vardı arkadaşlar da. Aşırı ablanın oraya gelmiş. O da gitti. Halil burada kaldı. Ağladı. İlle yatacağım diye. Yarın bir ön yatsın da. Yarın okulu var. Mecbur gidecek okula. Derslerini nem yaptın mı?
Ne?
Derslerini nem yaptın mı?
Hangi?
Öğretmenin vermedi mi ders?
Yok.
Niye?
İşte.
Nasıl da ot çıkıyor? İkişer kanat.
Gitti çeşmeden su içeydi.
Bunlara bakın.
Şu ne ya?
Bunlara ikişer ikişer.
Mustafa bu ne?
Pırasa.
Pırasa oğlum o pırasa.
O değil mi?
Koparma lan. Anam varsın dursun, ne yapacaksın?
Ama ne olacak sanki ya?
Al işte.
O pardon yiyelim.
Yiyeriktir.
Yiyeceksen soğan ye.
Yok ben burası yiyeceğim. Kopartıyorum ben. Şurada bir sürü var.
Ne var lan?
Burası.
Onlar pırasa değil ya, onlar sarımsak.
Bunlar sarımsak oğlum.
Çok burası.
E?
Hı hı.
O pırasa, bunlar sarımsak.
Benim yazdığım burası.
He.
İşte orada var. Tadı yok. E burası yedim yok.
Pırasa mı yiyeceksin yemekte?
Ne? Hadi bak.
Ne oldu?
Ne bileyim.
Taş mı geldi?
Şurada
Daha kafama gözüme de vururlar.
tadı yok.
Vallahi daha beni de vururlar burada.
Şuraya koyayım ben.
Heh.
Bak hele yine atıyorlar.
Ne?
Bak hele yine atıyorlar.
Tabanca atıyorlar. Çoluk çocuk. Tabanca atıyor. Çoluk çocuk durur.
Ne lan?
Bir şey değil.
Yey! Şeyde videoda sade senin sesin çıkıyor. Senesi çekilesice. Aman nasıl çıkıyor sesi videoda?
Halil dedi.
İyi.
Horoz kuzluyor. <laughs>
Horoz kuzlar mı Halil?
Kuşlar.
Horoz.
He.
İyi.
Gideyim de hemen kümese gireyim.
Bak bakayım haydi.
Tavuk mu kuzlar, horoz mu? Horoz niye kuzluyor mu diyorsun ya? Bak hele başına. Hele. Senesi çekilesice. Bir de horozun sesi çıkıyor videoda.